Tek başına oturan burada neon var.
Abiniz bu arada en iyi.
Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı.
Hızlıca bitirek lan.
Bir düşman
Oy!
Çok kötüler.
Nerede?
Çok kötüler.
Ya oğlum kaymam yok. Oy.
İçinden geleni söyle, kalırsa yazık olur. Hayata küsüverirsin, hüzünler seni bulur. Hele bir gel, uzaklar sana gelirsen hele bir gel.
Yalan info olabilir. Oğlum ne oluyor? Kaç kişi vardı orada?
Hep seni bulur.
Oy.
Uzun zor sıkıcı günler yazık
Bir can deadlock. Helal. Attım spike.
Kalan son oyuncu.
Hayat.
Bir düşman kaldı.
Helal. Bir kişi orada. İki. Oha. Sol yukarı. Ay. Ben yukarıya çıktım, çok avantajlı. Ne? Ya.
İçinden geleni söyle, kalırsa yazık olur.
Yeter ya. Ya abi vurmuyor kuşum ya, vurmuyor.
Hayata küsüverirsin, hüzünler seni bulur.
Ya Rabbi ya halle ya sürü ya. O side içi.
Bir şeyler yapabilirsem güzel gözlerin için. Başımdan geçeni anlat, masaldır benim için.
Hep full bana one tap atıyor, bir de çok konuşma falan.
Hele bir gel, uzaklar sana gelirsen hele bir gel.
Yat lan. Bir daha one tap deneyecek o. Yat. Ay.
Bütün dertler bitiverir, hep seni bulur. Uzun zor sıkıcı günler yazık olur. Hadi gel kurtar bizi.